Ben bu akşam bir başka sevdim seni. Niyesini bilmeyecek kadar sevdim. Yaz beni sevdiceğim. Bir tek sen yaz beni. Çoklara sığmayacak kadar çok sevdim. Korkularımı korkutacak kadar. Kör kütük bir sevdaya düşebilirim bu gece. Sen rezilliğimsin, son aşkım, tek mirasçım, ömrüm göçeğisin. Yaşarsan bu zulmü Ölürsem ömrümü yaşayacaksın. Çünkü sen yaşayan tek ben olacaksın. Sevmişsin beni, senden gitsem de ben seni ömrü geçeyimsin beni, sürgün çiçekimsin beni, yokluk geçeyimsin. Ben bu şehrin ahıyım, el değmemiş günahıyım. Bunca yıllık ömrümde ilk defa sende kendimim. Ömrümü sana feda edebilirim. Anla bu kadar basit karmaşığımsın. Yüreğimin tam orta yerinden geçenimsin. Daha ne olacaksın? Gizil ibadetimsin. Bıçağı Çektin beni sevdun ayı bitirdin bir belaya çektin beni ömür göçeğim sende. Ömür beni benim Senden gitsen de ben senin Ömür göçeğimsin benim Sürgün çiçeğimsin benim Yokluk gerçeğimsin beni. Senden ben, git sevdim ben seni